1 ile 3 arasındaki soruları aşağıda verilen bilgilere göre birbirinden bağımsız olarak cevaplayalım. A, B, C, D ve E gibi 5 farklı ürünün alış ve satış fiyatları TL cinsinden aşağıdaki tabloda verilmiştir. İlk soruda ne diyor? Bu ürünlerin satışından elde edilen kar yüzdeleri büyükten küçüğe doğru sıralanırsa baştan ikinci sıradaki ürün hangisi olur? Şimdi bu 5 ürünün tek tek karını bulalım. 8 almış, 14'e satmış. Yani 6 karı var. B'nin 15'e almış, 27'ye satmış. 12 karı var. C 1'e almış, 2.1'e satmış. 1.1 karı var. D 30'a alıp 60'a satmış. 30 karı var. E'nin ise 1.6 karı var. Bize ne diyor? Kar yüzdelerini bulun diyor ve büyükten küçüğe sıralayın. Kar yüzdesi kar oranıyla aynıdır. O halde kar oranını bulmak için karı alış fiyatına bölmemiz yeterli. A'nın ne oluyor? 6 bölü 8. O da 3 bölü 4, 0,75. B'nin 12 bölü 15. O da 4 bölü 5, 0,8. C 1.1 bölü 1. O da zaten 1.1 yapar. D 30 bölü 30'dan 1. E ise 1.6 bölü 2, yarısı 0.8. Kar yüzdelerini yani kar oranları büyükten küçüğe sıralarsak en büyük C 1.1. C büyüktür. Sonra D. Sonra burada B ile E aynı. B eşittir E. A da en küçüğü. Büyükten küçüğe sıralanırsa baştan ikinci sırada D olur. Yani cevap Bursa. İkinci soru. Kar yüzdesi aynı olan iki üründen birer adet satıldığında kaç TL kar elde edilir? Kar yüzdesi aynı olan iki ürün hangisiydi? B ve E'ydi. Tabloya bir daha bakalım. Burada B ile E aynıydı, bulmuştuk. Buradan birer adet satılırsa B'den 12 TL, E'den de 1.6 TL kar edilir. Toplamda 13.6 kar elde edilir. Yani 12 B'den 1.6 da E'den toplam 13.6 kar elde edilir. Cevap Bursa olur.
Üçüncü soruda bir tane D ve 3 tane A ürünün satışından elde edilen kar kaç tane E ürünün satışından elde edilir diye soruyor. Tabloda bulduğumuz verilere yeniden bakalım. Bir tane D'nin satışından 30 TL kar elde edilir. Şu 30 artı 3 tane A'nın satışından ise A ne kadardı? Bir tanesinden 6, demek ki 18. Toplamda 48 TL kar elde edilir. Bu 48 TL kar kaç tane E'nin satışından elde edilir? Şimdi bir tane E'nin satışından 1.6 kar elde ediliyordu. Demek ki 48'i 1.6'ya bölersek cevabı buluruz. Bu da 480 bölü 16, yani 30 tane E'nin satışı. E'nin demek ki 30 tane satılması gerekiyor ki aynı kar elde edilsin. 30 tane E olacak. Cevap D şıkkındadır. Dördüncü soru. Ceket C, pantolon P ve gömlek G olmak üzere. Bir ceket ve bir pantolon 1765 TL, bir pantolon ve bir gömlek 1750 TL. Bir ceket ve bir gömlek 1775 TL'dir. Buna göre bu üçünün fiyatlarının küçükten büyüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Şimdi sorudaki ifadeleri tek tek denkleme dökelim. Birer ceket ve pantolon 1765. C artı P 1765. Pantolon ve gömlek 1750. Pantolon artı gömlek 1750. Ceket artı gömlek eşittir 1775. Burada şuna dikkat edin. Size ceket, pantolon ve gömleğin tek tek değerini bulun ve sıralayın demiyor. Yani öyle bir zorunluluk yok. Yeter ki sırala. Nasıl yaparsan yap. Bu hiç önemli değil. Şöyle bir taktik izleyeceğiz. Bu toplamlarda değeri en küçük olan iki denklem hangisi? Şu 1765 ile 1750. Peki bunların küçük olmasına sebep kim her iki denklemde? Ortak olan P. Yani P aslında fiyatı en düşük olanmış. En ucuz olanı bulduk. O da pantolonmuş. Bunları geri alalım. Burada hangi iki denklemin sonucu en fazla? Birinci ile üçüncü. Bunların fazla olmasına sebep olan kim? Şu C. Ortak olan C. Demek ki C'de en pahalı olanmış. O halde en ucuzdan en pahalıya doğru pantolon, ceket en pahalı. Arada kim oldu? Gömlek oldu. P küçüktür G küçüktür C. Bu kolaylık sağlayan bir yoldur. Yani bu tarz 3 bilinmeyenli 3 denklem sorularında sıralama varsa bu yöntemi kullanabiliriz. Kimin küçük kimin büyük olduğunu bulmak için. Doğru cevap A şıkkında.
Beşinci soru. 5x bölü 2 TL'ye alınan bir ürün 2y bölü 5 TL'ye satıldığında %20 zarar edildiğine göre x sayısı y sayısının yüzde kaçıdır? Burada şuna dikkat et. Burada kesin sayı yok. Yani 10 TL, 5 TL gibi kesin bir ibare yok. Her şey oransal ve harfli. O halde biz burada şu %20 zararı baz alarak bu malı 100 TL'ye alıp 80 TL'ye sattığımızı varsayabiliriz. Zaten bize aldığı fiyatı söylüyor. 5x bölü 2. Yani şurası 5x bölü 2'ymiş. Satış fiyatı da 2y bölü 5'miş. Bunlar birbirine eşit. 100 eşittir 5x bölü 2'den ne yapar? İçler dışlar çarpımı 200. 200 bölü 5'ten x eşittir 40 bulunur. Benzer şekilde 2y bölü 5 eşittir 80 ise 400, 400 bölü 2'den y 200 bulunur. X sayısı y sayısının yüzde kaçıdır? 5'te 1'i yani %20'si olarak kolay görülebilir. Fakat göremiyorsak x sayısı y'nin yüzde kaçıdır gibi bir şey sorduğunda x bölü y çarpı 100 yazmanız yeterli. Burada 40 bölü 200 çarpı 100. Şu iki sıfır silinirse, sadeleşirse cevap ne olur? 40 bölü 2'den %20. Yani E şıkkı. Altıncı soru. Etiket fiyatı 3x bölü 2 TL olan bir ürün satışlar iyi gitmeyince sezon sonunda 6x bölü 5 TL'ye satılıyor. Satış sonunda %20 kar edilmiş. Buna göre indirim yapılmadan önceki kar oranı yüzde kaçtır? Şöyle bir kurgu yapalım. Ürünü satan siz olun. Bu ürünü A TL'ye aldınız ve 3x bölü 2 TL'ye satmak istiyorsunuz. Fakat satışlar iyi gitmeyince bu ürünü 6x bölü 5 TL'ye satmak zorunda kaldınız. Ürünü 6x bölü 5 TL'ye sattığınızda %20 kar etmiş oluyorsunuz. Buradaki kar alışa göredir. Demek ki siz ürünü 100'e alıp 120'ye satmışsınız. Neden 100 dedik? Soruda kesin bir sayı yok. 20 TL, 30 TL gibi. Demek ki burada biz harfli de olduğu için aynı zamanda her şey oransal sayı verebiliyoruz. Bu durumda alışa 100 ve kar oranı %20 olduğu için satışa 120 diyebiliyoruz. Bakın burada artık x'i bulabiliyoruz. 120 eşittir 6x bölü 5 ise 6 ile 120 sadeleşirse 20 olur. Demek ki x buradan 100 bulundu. Etiket fiyatımız ne olur? 3 çarpı 100 bölü 2'den 150. Burası 150 oldu.
Şimdi ne oldu? Alışımız 100'dü. Etiket fiyatımız 150 oldu. Bize ne sormuş? İndirim yapılmadan önceki, yani şundan önceki kar oranı kaç? Burada 50 karımız var. Demek ki kar oranı 50 bölü 100 çarpı 100. Buradan %50 bulunur. Cevap B şıkkında. Tekrar söyleyeyim. Bu tarz sorularda soruda kesin bir sayı yoksa, 10 TL, 5 TL gibi bir ibare yoksa her şey oransal. Bakın %20, 3x bölü 2. Bu durumda sayısal verilerden yararlanabiliriz. 7. soru. Bir tüccar 5 tanesini 60 liraya aldığı yumurtaların 8 tanesini 100 liraya satmaktadır. Satılmak üzere alınan 1800 tane yumurtaların bazıları kırılıyor. Bu tüccar kalan yumurtaların tümünü satıp zarar etmediğine göre en çok kaç yumurta kırılmıştır? Şimdi bu yumurtaları alıp satan siz olun. 5 tanesini 60'a aldınız. O zaman tanesi kaça gelir? 60 bölü 5 yani 12 TL'ye gelir. 1800 tane aldınız. Demek ki maliyetiniz neymiş? 1800 çarpı 12. Bu sizin maliyetiniz. Bunu tutalım. Hemen çarpmayalım. Bazı yumurtalar kırılmış. Sağlamları satacağız. Sağlamları 8 tanesi 100 liradan olacak şekilde satılıyor. O zaman tanesi ne olur? 100 bölü 8. Sadeleştirirsek 4'e 25 bölü 2 TL'den satılıyor tanesi. X tane sağlam olsun o zaman. Ne diyelim şuraya? X sağlam kaldı. O zaman X tanesini 25 bölü 2'den satarsak bu da geliriniz olur. Ne diyor? Tüm satışta zarar etmediğinize göre maliyet satış fiyatına eşit olur. Bu durumda buradan X'i bulabiliriz. Şurada içler dışlar çarpımı yapalım. 1800 çarpı 2 kere 12 24 eşittir 25x. 1800 ile 25 sadeleşirse 72 olur. Siz bölme yapın tabii ki. Burası 24, x bulundu. Demek ki x sağlam yumurta sayısı. 72 ile 24'ü çarparsak toplamda 1728 sağlam yumurta bulunur. Toplam 1800 yumurta vardı. Demek ki 1800'den şunu çıkarırsak toplam 72 tane yumurta kırılmış. Bize ne sormuş? En çok kaç yumurta kırılmış? En çok 72 tane kırılmıştır. Bir tane daha kırılırsa artık zarara geçeriz. Bu yüzden cevabımız 72 olur. D şıkkı.
8. soru. İçinde bir miktar margarin bulunan tenekenin tartıldığında ağırlığı 6 kilo oluyor. Margarinin 1/3'ü kullanıldıktan sonra tekrar tartıldığında ağırlığı 5.2 kilo oluyor. Buna göre boş tenekenin ağırlığı kaç kilodur? Burada şöyle bir durum var. Tenekenin içinde bir miktar margarin var ve margarin 3'e bölünen bir sayı ama miktarı bilinmiyor. Bir bakalım, şöyle bir teneke çizelim. İçinde 3M kadar margarine M diyelim. Margarin olsun. Tenekenin boş ağırlığı da T olsun. Bunlar tartıldığında teneke ile 3M eşittir 6 yapıyor. Daha sonra ne diyor? Margarinin 1/3'ü yani 3'te 1'i kullanılırsa 3M'nin 3'te 1'i nedir? M. M'yi kullanırsanız şuradan M'yi aldığınızı düşünün. 2M kalır. Sanki tenekede artık 2M varmış gibi düşünürüz. Bu durumda ağırlığı ne oldu? 5.2 kilo. Pratik olarak şöyle düşünebiliriz. Yukarıdaki denklemden sadece 1M eksildi. Bu da 0.8'lik kayba sebep oldu. Demek ki M 0.8 kilogrammış. Şimdi artık boş tenekenin ağırlığını bulabiliriz. Herhangi bir denklemde yerine yazarsak, örneğin şu birincisinde yazalım. Teneke artı 3 çarpı 0.8 eşittir 6 ise burası 2.4 yapar. Demek ki teneke 3.6 kilogrammış. Boş tenekenin ağırlığı 3.6 kilogram bulundu. Cevap E şıkkı. Burada M'yi başka türlü de bulabiliriz. Önce şurayı silelim. Evet, denklemlerimiz bu şekildeydi. Alttaki denklemi eksiyle çarparsak şu da eksi olur, bu da eksi olur. T'ler gider. Burada sadece M kalır. 6 eksi 5.2 0.8 kilogram bulunur. Aynı şekilde M'yi yerine koyarsak T artı 3 çarpı 0.8 2.4 eşittir 6'dan T'de 3.6 kilogram bulunur. Teneke demek ki 3.6 kilogram ağırlığındaymış. Cevap E şıkkı. 9. soru. A mağazasında bir ürünün 4 tanesi 20 liraya alınıp 5 tanesi 32 liraya. B mağazasında aynı ürünün 3 tanesi X liraya alınıp 4 tanesi 40 liraya satılıyor. A mağazasındaki kar yüzdesi B'deki kar yüzdesinden 3 fazla olduğuna göre X kaçtır? Evet, rahat çözmek için şu alt tarafı silelim.
Soruda verilenleri tek tek okuyalım. A'da bir ürünün 4 tanesi 20'ye alınıp 5 tanesi 32'ye satılıyor. Dolaylı şekilde ürünün alış ve satış fiyatı verilmiş. Şimdi siz 4 tanesini 20 liraya alırsanız tanesini kaça alırsınız A mağazasında? 5 liraya alırsınız. 5'e alıp 5 tanesini 32 liradan satmış. Demek ki 32 bölü 5'ten 6.4 liraya satılmış. Burada 1,4'lük kar var. B'de ne olmuş? B'de aynı ürün. Şuraya B yazalım. 3 tanesi x liraya alınmış. Demek ki tanesi x bölü 3 liraya alınıyor. 4 tanesi 40 liraya satılmış. O zaman tanesi 10 liraya satılır. Burası da 10 TL. Sorunun devamında ne diyor? A'daki kar yüzdesi B'deki kar yüzdesinden 3 fazla. O halde mağazaların kar yüzdelerini hesaplamalıyız. A'nın kar yüzdesini bulmak kolay. Şuradan 1.4'ü 5'e bölüp yüzde çarpıyoruz. Buradan %28 bulunur. Evet, kilit noktaya geldik. A'daki kar yüzdesi B'den 3 fazlaymış. Demek ki B A'dan 3 eksikmiş. Yani şu %28'den 3 eksik, %25 karla satıyormuş. 4'te 1 kar. Kolay olması açısından şurayı 3 ile çarpalım. Yani B'nin alışını ve satışını 3 ile çarpalım. Bu kar oranını bozmaz. B demek ki şu 3'ler sadeleşir. X'e aldığı malı 30'a satıyor. Ve kar oranı değişmiyor. Onu yazalım. %25. 4'te 1 karla satış yapıyor. Yani x bölü 4'e satıyor. Bu durumda x'e aldığı mala x bölü 4 kar eklerse 30 oluyor. Burada 5x bölü 4 eşittir 30'dan 5 ile 30 sadeleşirse 6, 4 kere 6 24. X eşittir 24 bulunur. Cevap D şıkkında. 10. soru. Bir manav satın almış olduğu 75 adet karpuzun tanesini 20 liradan satmayı planlamış. Fakat karpuzlardan 25 tanesi çatlak olduğu için çatlak karpuzların tanesini 10 liradan satmış. Bu manav başlangıçta planladığı geliri elde etmek için sağlam karpuzların tanesini kaç liradan satmalıdır? Bu manav biz olalım. 75 tane karpuzu tanesi 20 liradan satmayı planlıyoruz. Planladığımız gelir şu. 75 çarpı 20. 1500 TL'lik gelir elde etmeyi planlıyoruz. Ne olmuş? 25 tanesi çatlamış. Demek ki 25 çatlak ve 75 karpuzumuz vardı. O zaman 50 tane de sağlam oldu. Ne yapmışız? Çatlak karpuzların tanesini 10 liradan satmışız. Çatlak karpuzlardan 25 çarpı 10. 250 TL gelir elde ederiz.
Başlangıçta planladığımız geliri elde etmemiz lazım. Demek ki 1500 eksi 250, 1250 TL daha gelir elde etmemiz lazım. 50 tane sağlam kalmıştı. O zaman tanesini 1250 bölü 50'den şu sıfırı sadeleştirirsek 25 TL'den satmalıyız. Demek cevap D şıkkı. 11. soru. 15 kişilik bir turist kafilesi otobüs kiralamak üzere bir otobüs firmasıyla anlaşıyor. Son anda 9 kişi kiralamaktan vazgeçince kişi başına düşen ücret 90 lira artıyor. Buna göre otobüsü kiralamak isteyen 3 kişi daha olsaydı kişi başı kiralama ücreti kaç lira azalırdı? Bu soru orantıyla çözülebildiği gibi farklı yollarla da çözülebilir ama biz burada orantıyı kullanacağız. Soruyu okuyalım. 15 kişilik bir kafile bir otobüs firmasıyla anlaşıyor. Son anda 9 kişi vazgeçiyor. Kişi başı düşen ücret 90 lira artıyor. Şöyle diyelim. 15 kişiyken kişi başı ne kadar bilmiyoruz. X TL ödüyorlardı. Şimdi 9 kişi vazgeçti. Yani 6 kişiyken ne olmuş? 90 TL artıyor. Kişi başı ücret o zaman X artı 90 TL oluyor. Burada ters orantı var. Kişi sayısı azalınca kişi başı ücret artıyor. O halde işlemi şu şekilde yapalım. 15 çarpı x eşittir 6 çarpı x artı 90. Şurada 15 ile 6'yı sadeleştirirsek 3'e bölersek 2, 5. 5x eşittir. 2'yi dağıtırsak 2x artı 180. X'i sola alırsak 3x kalır. 3x 180 ise x eşittir 60 bulunur. Demek ki 15 kişiyken kişi başı ücret 60 TL'ymiş. Bize ne soruyor? Eğer otobüsü kiralamak isteyen 3 kişi daha olsaydı, yani 18 kişi olsaydı kişi başı ücret kaç lira azalırdı? Şöyle yapalım. 15 kişiyken kişi başı ne kadar bulduk? 60. 60 TL ödüyorsa 18 kişiyken ne kadar öder? İşler değil, pardon. Burada ters orantı var yine. Şöyle yaparsak 15 çarpı 60 eşittir 18 çarpı soru işareti. 18'i ve 60'ı 6'ya bölelim. 3 yapar. Burası 10. 150, 150 bölü 3'ten ne oldu? Kişi başı 50 TL oldu. Ne diyor? Kaç lira azalır? Ne kadardı? 60'tı. 50'ye düştü. Demek ki 10 TL azalacakmış. Cevap A şıkkında.
12. soru. 40 kişilik bir sınıfta her bir öğrenci sınıftaki her arkadaşına birer hediye verdiğine göre toplam kaç hediye verilmiştir? Burada şöyle yapalım. Bu kişilere A, B, C, D nokta nokta nokta, son kişi de Z olsun. Uydurduk bunu. Her bir öğrenci sınıftaki her bir arkadaşına birer hediye veriyor. Yani bu kendisi hariç sınıftaki diğer kişilere 39 kişiye hediye veriyor. Aynı şekilde B de kendisi hariç 39 kişiye hediye verir. C de 39, D de 39. Bu şekilde devam eder. Z de 39 arkadaşına hediye verir. Kaç kişi var burada? 40 kişi var. Bu durumda 40 çarpı 39, bu da ne yapar? 1560. Toplam 1560 hediye verilmiştir. Cevap C şıkkındadır.